Küresel ekonomik kriz dünyayı kasıp kavurmaya devam ediyor. Pandemi etkisiyle sarsılan şirketler ayakta kalmak için yeni çözümler arıyor. Bu çözümlerin kuşkusuz en acımasızıysa işçi kıyımı. Dünyanın en büyük dizi ve film platformlarından olan Netflix de aldığı kararla çalışanlarını üzdü. Korona kısıtlamalarında abone sayısını artıran şirket 2022 yılının ilk çeyreğinde aradığını bulamadı. Platform 2022 yılının ilk çeyreğinde tarihinde ilk kez abone sayısında azalma yaşadı. Şirketin aldığı kararda yalnızca abone sayısı etkili olmadı. Netflix'in genel olarak mali olumsuzluklarla karşı karşıya kaldığı ifade edildi. Platformun reklam gelirlerini arttırarak çözüm arayışına girdiği öğrenildi. Yaşananlarsa akıllara Netflix kapanıyor mu sorusunu getirdi. Disney ve Amazon'un sektörde genişlemesi Netflix'in kapanacağına dair iddiaları güçlendirdi. Netflix yetkilileri platformun yaşadığı krize rağmen yola devam edeceğini açıkladı. Tüm dünyada birbirinden iddialı projeler üreten Netflix'in kapanacağına dair haberler yalanlandı. Şimdi merak edilense 300 çalışanını işten çıkaran Netflix'in eski gücüne nasıl kavuşacağı oldu. Netflix'e işten çıkarmalarınsa devam edebileceği öne sürüldü.